Ne haber arkadaşlar? Heron Mevlüt kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Esat abimle ne bu oyun ismi Esat abi? Niye oyun oynuyoruz?
Açıklamaya koyarız arkadaşlar oyunun ismini.
İsmini.
Aynen.
Roblox'ta. Roblox.
Hı hı.
Adamlara sataştım. Ha?
Böyle şey basa basa satacağız.
Hı hı.
Böyle ondan sonra
Adamlar bizim canımız, benim canımı da sürdü. İşte bugün de can, can doldurma var mı?
Hemen gidelim buradan. Çıkalım buradan.
Mesih'in paran kaç?
Benim param.
Hemen çıkalım buradan. Çekelim.
Nereden alıyoruz biz parayı?
Oyun böyle değişik bir oyun arkadaşlar.
O adam hayırdır ha? Adam, adama bak.
Evet, adam mor kuşak. Adam mor kuşak.
Odun, odun. Baba yani.
Oo!
Sen gelin burada. Hemen gidelim buradan.
Öldüm.
Adamım var.
Öldüm Esat abi. Nice ustasıyım ben oğlum. Benim arkamda niye bir şey yok? Senin arkanda bir şey dolaşıp duruyor.
Sen neredesin?
İşte, bak, bak hopluyor.
Ben buyum, ortadakiyim ben.
Bu mu?
Aynen ben ortadakiyim.
Şu mu?
Aynen o, bak sana kılıç yaptım.
Bak hopluyorum ben de.
Hı hı.
Hayırdır ha ha sen benimkine mi kılıç yapıyordun?
Senin canın nasıl benimkinden fazla?
Çünkü ben öldüm, bir daha yaşadım. Niye ölmüyorsun ya?
Neyse. Videoyu durdursana benim. Bir durdur.
Tamam.
Bir şey yapmamız lazım.
Nerede? Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar videoyu tekrar başladım. Çatıdayım. E, her an açar. Ben adamlara dalıyorum. Bay bay.
Ben bir tane pet alacağım.
Pet?
Petim geliyor benim. Tatlıdır. En dandiğinden gel de takipçilerimize peti göster.
Pet, pet ne?
Ortaya gelsene sen bir. Heh bak bak.
Hı hı.
Şimdi alıyorum. Alacağım. Aha pembe ninja geldi.
Hani?
Mesela arkadaşlar bakın.
Bakın arkadaşlar. <gasps> Oo, arkaya bakın, ben de alacağım.
Bakın.
Aa, ben niye alamıyorum?
Puanın yeterli değil.
Nasıl aldım? Burada mı gittim ben?
Bak kastım böyle kendimi. Senin mesela yedi yüz yirmi iki. sekiz yüz elli olması lazım. Arkadaşlar Mevlüt nereye çıktı da ben de bir gezineyim bakayım, merak ettim.
Düşünüyorum ben öyle.
Gezinirken nasıl böyle değişik ninja ile. Aa anladım. Buradaki eğitim kampındasın.
Bunları böyle kesiyoruz herhalde.
Adamlar var ya.
Selam.
Adamlara dalaşıyor.
Dünya ninja.
Aa!
Mevlüt niye bana dalıyorsun? Niye bana dalıyorsun?
Sana mı daldım?
Hayırdır?
O işte şunlara dal. Şu yeşil çimenli gibi var ya.
Çekil de dalayım. Çekil. Ben şuna dalacağım.
Sen başka ne iş?
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Ama ölebiliyorsun burada da.
Dur dur, fark ettim.
Ölüm.
Al daldım. Al kes indirdim.
Bunlar çok puan veriyor.
Aynen iki yüz dört ninja puanı var.
İyi.
Ve canım artıyor. İndirdim. Yerim adamı.
Bay bay, ben gidiyorum.
Ben level iki oldum arkadaşlar. İşte oyun böyle.
Oo iyi kaçtım ha puan. İyi puanım var.
Şunu da alayım.
Senin aldığın şeyi almak istiyorum ama puanım yetmiyor. Ne ne yeterli?
Daha fazla puan veriyor. Oo arkadaşlar benim bayağı ninja puanım oldu.
Arkada üç tane var.
Oo üç level oldum. Takla da atılabiliyor.
Bak.
Mevlüt kapışalım mı?
Kapışabiliyor muyuz?
Hı hı.
Doç. Oo.
Oy. Mevlüt ben bir tane daha pet alıyorum.
Ben daldım. Ben alamadım. Puanım yetiyor ama alamıyorum.
Bakayım yetiyor mu? Nerede? Gidip al. Onu. Üzerine tıklayacağım.
Üzerine mi tıklayacağım?
Aynen. Gel Mevlüt hadi bir birebir atalım.
Yani.
Gel bu, busun deme sen. Gel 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 kılıçla kapış.
Bekle. Ama öldüm öldüm ben. Canım çok az. İki bir vuruşluk canım var. Onunla mı sen aldın?
Neyse ben ortada bekliyorum öyle. Benim bir işim var.
Aldım. Arkadaşlar. Diyor unutmuşum aldık şurada. Orada kavga var, ben de girdim oraya. Oo, arkadaşlar burası iyi puan veriyor. Benim nerede benim? Arkadaşlar orada mı? Nasıl koyacağım? Arkadaşlar almış adam. Yok. Ne oluyor? Onu da yeni dirdim var. Onu yeni dirdiğim için hiçbir şey bilmiyorum. Konya ninja çalanla. Arkadaşlar İstanbul'dan ilerlemeye de daha çok.
Ben koyuyorum. Koyduk. Arkadaşlar videoda uzun uzun unutmuşum. Neye basmıştım? Ha evet. Petim var ya benim. Ben petimi koyacağım. Pet nerede şimdi? Pet. Pet buradan bir tane alalım pet. Ya. Arkadaşlar arıyorum arıyorum olmuyor ya. Hmm. Arkadaşlar benim arkadaşlar bilemedim. Ha, her her Esat abi. Esat abi peti aldım ama şey yapamıyorum, koyamıyorum.
Ne?
Aldım ama ama koyamadım.
Hı. Var ya.
Ha.
Sana mavi ninja gelmiş.
Sonra
Güzel. Gel hemen bir birebir atalım. Videoda mısın hala?
videodayım.
Gel Mevlüt gel.
Arkadaşlar
Mevlüt gel, köprüyü geç. Köprüyü geç gel şurada birebir.
benim köprüye benim köprüye değmeme bile gerek yok.
Mevlüt hadi gel, geç köprüyü de gel şurada bir birebir atalım. Hadi hadi başla.
Salona gidelim.
Başla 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 hadi.
Maşasına gidelim ya.
Hadi başladı Mevlüt, hadi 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 saldır saldır saldır.
Hii, oraya belki daha kaynadı.
Ebe Mevlüt gitti Mevlüt.
Sahaya gidelim mi?
Adam beni de yedi.
Sahaya gidelim mi?
Oğlum var mı?
Var. Bak gel benimle.
Aa evet.
Bak. Ninja sahası. Beri yapacağız.
Gel hadi kapışalım.
Ya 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 ya. Hayır delme.
Burada birbirimize işlemiyor ama.
Burada vuruyor. Vur bak.
Hı? Bak vurulmuyor burada. Bak burada işlemiyor.
Vurur, vuruyor. Canım sarmıyor mu seni?
Azalmıyor.
Ha o zaman olmuyor burada.
Gel hadi.
Ama salon.
Ben kaçıyorum.
Hadi Mevlüt gel. Hadi gel de şurada bir kapışalım Mevlüt.
Ders sahaya özel çağ yaptırdım.
Hani?
Satıya sık bak. Satıda özel saha yaptırdım.
Oo, çatıda da koruma alanı yalnız. Mevlüt bak buralar hep koruma alanı ve çatıdayım. Sen neredesin?
Ben de çatıdayım. Ben deliyorum.
Ya Mevlüt burası koruma alanı, anlamıyor musun?
Deliyorum. Oraya deliyorum.
Çatıya gelmeyeceksin.
Aa.
Köprünün öbür tarafına gel.
Nereye?
Köprünün öbür tarafına gel.
Tamam deliyorum.
Hoş geldin. Hadi kapışma başlasın. Allah Allah Allah.
Round dun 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 round dun dun dun.
Aa Mevlüt Mevlüt kaybediyor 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 kaybediyor. Ha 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 ha. Kim daha proymuş? Akıllandın mı? Kim daha proymuş? Mevlüt'ü kuşbaşı pide Mevlüt hazır. Kuşbaşı pide hazır. Ne haber? Kuşbaşı pide hazır. Gel buraya kuşbaşı pide. Gel buraya seni kuşbaşı pide yapacağım.
Damat artist, artistik taş. Nereye gönderdi? İşte sen delebilir misin? Delebilir misin buraya? Ha delebilir misin? Bana ne? Delebilir misin? Ha del hadi. Del. Del hadi.
Geliyorum.
Delirsen helal olsun sana. Delebilir misin sen? Komşundan diyorum. Deldin mi?
Hı hı.
Desebilir misin burada?
iki yüz bin ninja puanına ihtiyacım var.
Ne var onu yapmakta? Hilemi yaparım. Daha sana da hilemi göstereyim. O kadar yaptım işte pet almak için. Hile yaparak. Hile benim.
Hala videodaysan niye hep benimle konuşuyorsun da takipçilerini anlatmıyor?
Aa doğru arkadaşlar. Unutmuşsun. Del bak. Del buraya. Del. Del bili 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 bili. Kampa del. Del kampa.
dört level oldum. Hala benimle konuşamazsın. dört level oldum.
Ben kaç levelim daha? Ee, ben daha bir levelim.
Bakayım.
Bak.
Sen iki level.
İki levelim ben daha.
Ben dört level oldum.
Aa. Arkadaşlar bekleyin, esnafma sürprizim var.
Mevlüt.
Arkadaşlar Esat abi sende yeşil hani arkada pet var ya.
Mevlüt şu diğer gökkuşağı yumurtadan açacağım.
Ha, bak ben dediğim hile de orada.
Ya orayı çalışıp satıyorum. Çalıştıkça bura artıyor, oradan satıyor. Mevlüt şunu alacağım. Şunu alacağım Mevlüt. Mevlüt.
Al, aman aman.
Uy Mevlüt Ruby Ninja geldi. Mevlüt.
Biz arkada ikinci kata gidiyoruz.
Takipçilerine göster.
Esat abi bana da yeşil yeşil deldi. O petlerden.
Robin.
Bir daha açtım. Yeşil. Yeşil de deldi bak.
Hani
Kulübedir. Bak. Bu ne?
yeşil ninja.
İkinci
Ben şimdi bunu nasıl koyacağım? Arkamdan.
Benim mor ninja ile Ruby Ninja var.
Ben nasıl koy? Sen nasıl koyuyorsun onu?
Kendisi geliyor.
İkinci kata.
Gel buraya kız.
Bakayım. Var ya var ya. Gidelim.
Dora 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 dora. Dünya ninjayı kes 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 kes.
Delmedi hala. Hala delmedi.
Oo ne haber?
Hepimiz birbirimize mi sataşıyoruz?
Aa, Mevlüt gel buraya. Aa üstüme zırh geldi bak.
Nasıl yaptın?
beş level oldum. Sen yaptın mı? Ha, ha, ha. Evet. Evet.
Anne videodayız. Adamı kestim. Adam kestim.
Ben kaç dakika oldu bakayım? Yeter bu kadar. Senin videoların çok uzun sürüyor. on dört dakika olmuş oğlum. Hadi çok oldu.
Yok ya.
Bayağı uzun.
Yok.
on dört dakika çok uzun.
Yok ya. Yok.
Evet on dört dakika çok uzun bak.
on dört dakika.
İzlemezler çok uzun diye. Uzun videoları o kadar izlemiyorlar.
İzliyorlar. Ben bu peti nasıl alacağım?
İzlemeyecekler.
Basıyorum basıyorum sıkıyorum. Dolaşıyorum delmiyor ama pet hala. Arkadaşlar bekliyor.
Ah ah.
Ah hı. Arkadaşlar bakın. Ben bir daha almaya gidiyorum bundan. İnşallah güzel bir şey der. Güzel ninja. Çok güzel bir ninja değil.
Mel tamam hadi yeter artık.
Bekle ben bir daha açayım.
Yeter çok uzun oldu. Benim videom on dakika oluyor. Seninki yirmi dakika mı olacak?
Yeter, kaç dakika video oldu. Kötü yorum yazarım bak videona. Dislike atarım. Abonelikten çıkarım senin kanalına.
Tamam arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Beğenin de abone olun.
Bay bay. Beğenin, abone olun, like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.